Merhaba sevgili kovalar. Evet, e, iki bin yirmi üç Temmuz ayı burç yorumları ile beraberiz. Biraz size kısa e, anlatacağım. Bu ay e, geciktim, kusura bakmayın. Biraz yoğunluğum sebebiyle e, sıkıntı yaşıyorum. O yüzden bu da bu arada kova tişörtümüz, biliyorsunuz, like ediyorsunuz. Sonra da ben nereden satın alacağınızı size ileteceğim. Evet, şimdi sevgili e, kovalar, çok zor bir ay değil bu ay. Biraz rahat olacağımız bir ay. Sizin için de rahat olacak bir ay. Hani evet, bazı etkiler var. Bunlar sizi de zorluyor. Herkes gibi sizi de zorlayacak ama böyle o Şubatlar, Martlar gibi dünyamızın tersine döndüğü süreçler değil. Öncelikle onu e, söyleyeyim e, size sevgili e, kovalar. Bakalım bu e, şeyde, ayda sizi e, neler bekliyor. Evet. Şimdi öncelikle ayın dördünde bir dolunay var. O da Oğlak Burcu'nda bir dolunay. Bu sizin için çok güzel, çok keyifli bir dolunay bir kere e, e, şey tarafında sevgili kovalar. Çok özür dilerim. Evet, sizin için önemli ve güzel bir e, dolunay oluyor sevgili e, kovalar. Evet. E, bu Oğlak, Oğlak sizin için, e, Oğlak Burcu sizin on ikinci evinizde. Fakat dördüncü evinizdeki, yani yuva evinizde yer alan ki önemli bir yerde, hem Boğa'da hem Yengeç'te size de Jüpiter tarafından çok büyük destek, yuva, aileyle ilgili getiren bir Jüpiter var şu anda. Bu Jüpiter bu dolunaya çok güzel bir etki içerisinde. Bir kere bu sizin için güzel, onu öncelikle söyleyeyim. Ee, hemen arkasından ayın on birinde Mars'ın Başak Burcu'na geçişi var. Mars Haziran ayı boyunca e, Venüs'le beraber Aslan Burcu'nda, yani ikili ilişkilerinizi ve ortaklıklarınızı anlatan alandan gitti sevgili kovalar. Şimdi <coughs> Başak'a geçtiği andan itibaren Mars, bir üstüne üstlük Jüpiter'den de destek e, alacak bu ay. Geçtiği andan itibaren size para gelecek. Onu bir kere şuraya yazalım. Artık nereden nasıl bilemiyorum ama bir şekilde maddi konularınızda iyileşme, maddi konularınızda e, gelişme bekleyebiliriz. E, Mars'ın geçişiyle e, beraber. Mars'ın boş bıraktığı alanda da Merkür Aslan Burcu'na girerek ayın on ikisinde yine ikili ilişkilerinizde size destek olacak. Bu sefer iletişim tarafınızı çok arttıracak. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz.
Ayın on sekizine geldiğimizde ise Yengeç Burcu'nda bir yeni ay var. Bu da biraz Neptün destekli bir yeni ay. Ben burada derim ki kuvvetle muhtemel bir kısmınız bir iş teklifi almak gibi bir durumda olabilir. Veya sağlıkla ilgili bir konuda bir gelişme, bir iyileşme, bir çözüm bulma gibi konular olabilir. Ama ben daha fazla iş hayatıyla, gündelik hayatınızla ilgili bir yenilik beklentisi içerisindeyim. Zaten Plüto sizin burcunuza girdi, çıktı, tekrar girecek Ocak'ta, çok yakın temasta. Sizin değişiminiz için bütün yolları temizliyor yavaş yavaş. Yani bir gitti geldi, bir gitti geldi. Ee, ve bu yeni ay ile beraber de Yengeç'teki ayın on sekizindeki yeni ay ile beraber iş hayatınızda pozitif gelişmeleri gözlemleyebileceğiz. Bu esnada da Koç terazi aksına geçen kuzey-güney ay düğümü var. Şimdi kuzey ve güney ay düğümleri adı üstünde ay düğüm. Yani biz bir nokta gibi düşünün bunları. Farazi bir şey, böyle bir gezegen gözle görebileceğimiz bir şey değil bunlar. Dolayısıyla Koç'a geçiyor olması kuzey ay düğümünün sizin iletişiminizi arttıracağınızı, belki bir önümüzdeki bir buçuk yıl içerisinde bir yer değişimi, ikamet değişimi, taşınma ama uzaklara değil daha yakın e, şeyde bir taşınma. iki bin beşe bir bakın bakalım. iki bin beşte benzer neler e, geldi ama siz zaten uzun süredir kendinize bir yer, bir yuva, bir ikamet arıyorsunuz. Bir böyle oturmak, orada e, kalmak için. Çünkü siz aslında sabit bir burçsunuz. Unutmayın lütfen bunu. Değişimi seviyorsunuz diye bu her şeyi atlıyorsunuz anlamına gelmiyor sevgili e, kovalar. Dolayısıyla bu da önemli etkiler olacak. E, Kuzey Güney ay düğümü de terazi burcunda olacağı için geçmişte yaptığınız ilişki kaynaklı hataları yapmamaya e, gayret edin. Bunlarla ilgili de deneyimler gelecektir. Ayın yirmi üçünde Güneş Aslan burcuna girerek sizin daha kendi ilişkiler anlamında kendinizi ortaya koymanızı e, gösterecek. Ve yine yirmi üçünde Aslan burcunda bir Venüs'ün geri hareketi var. Acaba diyorum eski sevgililer, eski eşler, eski ilişkiler veya bunların benzerleriyle bu süreçte, yani yirmi üç Temmuz dokuz Eylül sürecinde tekrar bir arada olacak mısınız? Tekrar bu benzer şeyleri yaşayacak mısınız? Şimdi burada bir abartma söz konusu. Bir iki geri giden gezegenler hep geçmişten bazı enerjileri de toplar getirirler. E burası da ilişkiler eviniz olduğu için bu konularınız gündemde olabilir. Ne zamana kadar? dokuz Eylül'e kadar sevgili kovalar. Ayın yirmi dokuzuna geldiğimizde Merkür Başak Burcu'na ilerleyerek sizin para kazanmanızı Başkalarından gelecek destekleri anlatıyor ve kendinizi burada çok güzel bir şekilde ifade edebileceksiniz. Özellikle ticaret yapan kovalar var ise veya maaş artı primle çalışıyorsunuzdur. Prim konusunda e, size hızlı bir şekilde gelecek paralar olabilir. E, gözünüz açık olsun sevgili kovalar. Evet, hepinize güzel ve keyifli bir ay diliyorum. Sevgiler.